Şimdi arkadaşlar bugün fındık fare kulağı döneminde yapraktan iyi bir fındık doğumu için, fındık kendini beslemesi için, içini doldursun diye, daha güçlü olsun diye bu vitamin gübremizden, yani bitki beslemeden yirmi beş litreye bir çay bardağı koyacağız. İlk uygulamadan yirmi beş gün sonra bir uygulama daha yapacağız. Çotanak doğumu daha kaliteli olsun, dökülme olmasın, yapraklar da yemyeşil olsun diye besleme yapacağız.
Başka gübre uygulaması yapmayacağız.
Başka bir şeye ihtiyacın yok. Bu kombine bir gübre.
Tamam.
İçinde yirmi bir tane mineral var. Bor, çinko, fosfor, potasyum, azot, nitrat gibi. Kesinlikle fındığın doğumunu artırıyor, içini dolduruyor, dökülme yapmıyor. Bu ağaçta yok, ihtiyacı yok.
Başka gübre kullansak zarar olur mu?
Eğer fındık kurdu ilacı atıyorsan sadece bu sene için ziraatçının verdiği ölçeğin yarısını kullanacağım. yüz gramsa elli gram, elli gramsa yirmi beş gram.
Buna mı katacağız onu da?
Heh, buna küf ilacı koymayacağız ona göre. Ama fındık kurdu ilacı atabiliyorsun.
Hmm.
Eğer kullanıyorsan.
Tamam.
Hem de bu seneye gerek kalmayacak. Fark edeceksin onu.
Tamam.
Ee, şimdi Aydın Genç abi, Sineş Hamdi Genç abimiz ee, Piraziz Tepeköy'ünden uygulama yapacak.
Hamdi Genç. Tepeköy'ünde.
Sonuçlarımızı da sayfamızda paylaşacağız. Şimdiden hayırlı olsun.
İnşallah.